Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün Büyük Hasır Şapka filosu hakkında size oldukça güzel bir video hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Elinizdeymişken videoyu beğenip yorumlar kısmına da yorumlarınızı yazarsanız çok çok mutlu olurum. Ve şunu da söylemek istiyorum, artık kanalımız bin abone oldu ve bin aboneden sonra demiştim, topluluk sekmesiyle birlikte artık sizlerin de görüşlerine yer vererek oylamalar yapacağım ve bu şekilde kanalı ilerletmeye devam edeceğim. Ee, topluluk sekmesinin açılması biraz sürebilir. Ee, birkaç gün veya bir hafta on gün de sürebiliyormuş. Onu biraz araştırdım. Topluluk sekmesi açıldıktan sonra manga anime muhabbetlerine tekrardan döneceğiz. Evet arkadaşlar, intromuzu izledikten sonra videoya geçeceğiz. Şimdi intromuzu izleyelim. Intromuzdan sonra tekrar beraberiz.
ギアセカンド。
Büyük Hasır Şapka filosu denizlerin en büyük korsan filolarından birisi. Filonun içerisinde çok güçlü ve tehlikeli bir o kadar gözü dönmüş korsanlar var. Bu büyük filonun kaptanı Hasır Şapkalı Luffy. Dressrosa'da Doflamingo'nun düzenlemiş olduğu dövüş müsabakası için dünyanın dört bir yanından gelen büyük, güçlü ve gözü dönmüş korsanlar müsabakanın ödülünü almak yani Mera Mera no Mi'yi kazanmak için toplandılar. Bu müsabakalarda birçok büyük savaş izlemiştik ve birçoğunun gücünü gözlerimizle gördük. Müsabaka içerisinde ve sonrasında beklenmedik olaylar yaşanınca mücadele eden korsanlar Luffy'nin çatısı altında toplandı. Sonrasında Doflamingo ve adamlarını indirmeyi başardılar bu korsanlar. Luffy, Dressrosa'ya gelen tüm korsanların gözünde bir kahraman haline dönüştü. Sonrasında sake değiş tokuşu için Luffy'nin huzurunda toplandılar. Luffy karakteri gereği böyle bir şey istemediğini söylese de içlerinden olan Hayreddin kaptanın sake içmesi şart değil, Luffy'nin sake içmesine gerek olmadığını söylemişti. Ve Sayı da bunu doğrular nitelikte böylece bizim özgürlüğümüzü de elimizden almamış oluyorsun dediğini görüyoruz. Ve böylece Büyük Hasır Şapka filosu resmileşmiş oluyor. Artık bu korsanlar Hasır Şapka bayrağını dünyanın dört bir yanında dalgalandırmak için harekete geçiyorlar. Şimdi hem Luffy'nin hem de filonun kendisinden bahsedelim. Videonun asıl olayı filo olduğu için Luffy'nin tayfasını hızlıca anlatıp geçeceğim. İlk olarak Luffy'nin kendi mürettebatından başlayalım. Kaptan Monkey D. Luffy. bir buçuk milyar kelle ödülüne sahip Geminin ve filonun kaptanı oluyor kendisi. İkinci kaptan korsan avcısı Roronoa Zoro. üç yüz yirmi milyon kelle ödülüne sahip. Aşçı Vinsmoke Sanji. Vinsmoke ailesinin bir ferdi olduğunu öğrendikten sonra Sanji'nin ödülü üç yüz otuz milyon beliye bir anda yükselmişti. Dümenci tayfaya son katılan üye yeni taze üyemiz Jinbe dört yüz otuz sekiz milyon kelle ödülüne sahip. Keskin nişancı Usopp. Dressrosa'da birçok korsanın saygısını kazanmış ve kendisine Tanrı Usopp denilmişti ve ödülü bir anda iki yüz milyon beliye yükseldi. Arkeolog Nico Robin yüz otuz milyon kelle ödülüne sahip. Biliyorsunuz Poneglyph'leri dünyada okuyabilen insan sayısı o kadar az ki Robin gerçekten diğer korsanlar için, özellikle korsanlar kralı olmak için uğraşan korsanlar için büyük bir nimet ve Robin çok dikkat edilmesi gereken bir karakter. Marangoz Cyborg Frankie doksan dört milyon kelle ödülüne sahip biliyorsunuz ve geminin şu anki tasarımcısı. Müzisyen Brook ünlü bir müzisyendi iki senelik süre zarfı içerisinde ve seksen üç milyon kelle ödülüne sahip kendisi. Rotacı Hırsız Kedi Nami altmış altı milyon beli kelle ödülüne sahip ve Big Mom arkından sonra gerçekten güçlendiğini biliyoruz. Doktor Chopper dünya hükümetinin ve denizcilerin gözünde evcil hayvan statüsünde olduğu için Chopper her ne kadar çok güçlü bir karakter olsa da ödülü sadece yüz beli. Umarım onun da güzel bir ödüle sahip olduğunu tekrardan görürüz. Evet, şimdi tayfanın toplam kelle ödülüne bakalım. Tayfanın toplam kelle ödülü üç milyar yüz altmış bir milyon yüz beli. Yani on kişilik oluşan bir tayfaya göre inanılmaz bir rakam. Tabii ki Yonkolar haricinde. Şimdi Büyük Hasır Şapka filosunun mürettebatından, yani üyelerinden olan kişilerin bilinen ödüllerine bakalım. Cavendish üç yüz otuz milyon, Süleyman altmış yedi milyon, Bartolomeo iki yüz milyon, Gambia altmış yedi milyon, Sayı iki yüz on milyon, Orlumbus yüz kırk sekiz milyon. Ödülü olmayan bilmediklerimiz ise Ideo, Blugili, Abdullah, Jet, Leo, Hayruddin. Tabii ki burada bazı isimler Leo ve tayfası gibi yeni korsanlığa başladıkları için ödüllerin olmaması gayet normal. Ama Ideo, Blugili, Abdullah, Jet ve Hayruddin'in ödülleri varsa da bilmiyoruz. Tabii ki biraz, birazdan bahsedeceğim konularda da bu konuya bir kez daha değineceğim. Şu an bilinen filonun toplam ödülü bir milyar yirmi iki milyon beli. Daha birçok adamı olan filoda ödüllerini bilmediğimiz yüzlerce, belki de binlerce adam var. Yani toplamda şu an bildiklerimiz olarak dört milyar yüz seksen üç milyon yüz beli ediyor. Büyük Hasır Şapka filosunun toplam ödül değeri. Artık büyük bir güce sahip olan tümen komutanlarına geçelim.
Evet, birinci tümen komutanımız Güzel Korsanları Kaptanı Beyaz Atlı Cavendish. üç yüz otuz milyon kelle ödülüne sahip Cavendish'in emri altında yetmiş beş adam bulunmakta. Cavendish bir kılıç ustası ve yeteneklerinde oldukça usta olduğu görülmekte. İkinci formu olan Habuka formu ise gücüne güç katmakta. Bu gücü henüz kontrol edememiş olması müttefikleri için büyük bir sıkıntı çıkartıyor. Dressrosa'da D bloktaki herkesi Habuka formu ile yenmiş ve potansiyel gücünü bizlere göstermişti. Sonrasında Cavendish'e katılan ve adamları içerisinde bildiğimiz tek kişi olan altmış yedi milyon kelle ödülüne sahip Süleyman var. Ve Süleyman da hem tayfanın hem de filonun önemli adamları arasında bir aday diyebiliriz. Tabii ki şu an ekrana gelen bir görüntüde de Cavendish'in tayfasında olduğunu bildiğimiz ama ismini bilmediğimiz karakterleri görüyorsunuz. Şimdi ikinci tümen komutanımız Barto Kulübü kaptanı Yam Yam Bartolomeo'dayız. iki yüz milyon kelle ödülüne sahip Bartolomeo'nun emri altında elli altı adam bulunmakta. Bartolomeo Barbaranomi meyvesi sayesinde bariyer adama dönüşmekte. Kendisinin meyvesi mükemmel bir savunma gücü sağlıyor. Dressrosa'da Gladius'u yenmeyi başaran Bartolomeo gücünü bizlere göstermişti. Büyük bir savaşta büyük kayıpların önüne yeteneğiyle çok rahat geçebilecek bir güce sahip. Kendisi ve tayfası tam bir hasır şapka hayranı. Adamları içerisinde bildiğimiz isimlerden Gambia altmış yedi milyon kelle ödülüne sahip. Bartolomeo hasır şapkalara son derece bağlı ve kaptanları Luffy için ölümü göze alabilecek bir cesarete sahip. Üçüncü tümen komutanı Happa Donanması kaptanı Sayı'dayız. iki yüz on milyon kelle ödülüne sahip olan, emri altında bin adam bulunan Sayı filonun önemli komutanlarından birisi. Donanmasıyla birlikte denizlerde söz sahibi ola-, olabilecek bir güce sahip. Adamlar arasında bildiğimiz eşi Baby Five, Shinjo, kardeşi Bo var. Silahlanma hakesinde son derece üstü olan Sayı, Laoji'yi adeta yerin dibine sokarak yenmişti. Sayı mızrak kullanımı ve Haki'deki ustalığı ile beni gerçekten etkilemeyi başarmıştı. Dördüncü tümen komutanı ise İdeo Korsanları kaptanı Yıkım Topu İdeo. İdeo şu an filonun en az ekip üyesine sahip, kaptanı dahil dört kişilik bir tayfadan oluşuyor. İleride çok daha kalabalık bir tayfa veya gemilere sahip olabileceğini düşünüyorum. Kendisi uzun kol kabilesinden olan İdeo yumrukları ile sağı solu dağıtabilecek bir güce sahip. Her ne kadar Dillinger'a yenilmiş olsa da potansiyelini tam gösterememiş olduğuna inanıyorum. Emri altında olan Blue G, Abdullah ve Jet de güçlü korsanlardan birileri. İleride onların da ne kadar güçlü olduklarını göreceğimizi düşünüyorum. Bu tayfada korsanların şu an için ödüllerini bilmiyoruz.
beşinci Tümen Komutanı Tontatta Korsanları Kaptanı Leo. Geldik boyu küçük ama işlevi büyük olan korsanlarımıza. iki yüz kişiden oluşan bu ufak adamlarımızın kaptanı Leo'dayız. Yemiş olduğu şeytan meyvesi Nui Nui Nomi ile her şeyi dikebilme özelliğine sahiptir. Kendisi ve tayfası da şeytan meyvesi kullanan bazı karakterler mevcut. Bunlar Kabu ve Bian. Ödülleri yok. Az önce söylemiştim. Yeni bir korsan tayfası bunlar ve ödüllerinin olmaması gayet normal. Dressrosa'da Joe'yu mağlup eden Leo, ufak boyu ve hızlı saldırıları ile çok güçlü olmasa da güçlü bir karakter olabileceğinin sinyallerini bize vermişti. Kendisi ve tayfası büyük savaşta oldukça fazla iş yapacaklar. Özellikle boyları ile birlikte gerçekten görünmeyen yerlerde büyük işlere imza atabilecek potansiyele sahipler. Kendilerinden çok ama çok ümitliyim. Bakalım Tontatta korsanları Luffy'nin bayrağı altında neler yapacak, bekleyip görelim. altıncı Tümen Komutanı, Yeni Dev Savaşçıları Korsanları Kaptanı Hayruddin. Hayruddin Elbaf doğumlu ve kendi oluşturduğu beş kişilik tayfası var. Hayruddin Elbaf doğumlu ve kendi oluşturduğu beş kişilik tayfası ile en az ikinci üyeye sahip tayfadır. altıncı Tümen Komutanı olan Hayruddin yirmi iki metre boyu ile ezici bir fiziksel güce sahip. Kendisi ve tayfasından bahsedilirken şu an için beş denildiği unutulmaması gerekir. Yani tayfa üyeleri artacak, hatta gemi sayısının da oldukça fazla olacağını düşünüyorum. Elbaf ülkesini arkasına sürükleyebilecek bir liderlik vasfına sahip Hayruddin gerçekten büyük bir potansiyel vaat ediyor. Bakalım ne kadar devi hasır şapka bayrağı altına sokabilecek, bekleyip göreceğiz. yedinci ve son tümen komutanımız Büyük Yonta Maria filosu kaptanı Orlumbus. dört bin üç yüz kişilik dev bir orduya sahip olan Orlumbus yüz kırk sekiz milyon kelle ödülüne sahip. elli altı gemiden oluşan bu devasa filonun kaptanı olan Orlumbus, Büyük Hasır Şapka filosunun en kalabalık grubudur. Orlumbus'un emri altındaki adamları bilmesek de içerisinde çok güçlü kişiler olduğu aşikar. Laoji ile mücadele vermiş, sonrasında Zoro'nun Pika'ya ulaşmasını ve onu yenmesini sağlamıştır. Gördüğümüz kadarıyla fiziksel gücü yüksek bir karakter. Potansiyeli diğer karakterler kadar yüksek. Bekleyip göreceğiz. Emri altındaki adamları ve filonun insan gücünü büyük bir kısmını tek başına karşılayan Orlumbus bakalım bizlere neler sunacak, daha da sayısını arttırıp gemi sayısını arttıracak mı hep birlikte göreceğiz. Yeni dünyada başarılı ve Hasır Şapka Luffy'yi korsanlar kralı yapmak için yemin eden bu adamlar sayıları itibariyle çeşitli kabile ve ırktan toplam beş bin altı yüz kırk kişiden oluşmakta. Güç ve nitelikleri çok yönlü olan bu filonun yedi lideri son derece güçlü. Yonkolar ile savaşabilecek güce henüz ulaşamamış olsalar da Güçlenmeye devam ediyorlar ve ilerleyen bölümlerde Yonko'ya kafa tutabilecek bir güce sahip olacaklarını ben inanıyorum ve düşünüyorum. Şimdi kapak hikayelerinde filonun neler yaptığına göz atalım. Her tuman komutanı için farklı bir olay görüyoruz. İlk olarak Cavendish ile başlayalım. Cilt birde Cavendish'in kapak hikayelerinde denizde güzelce yelken açan güzel korsanları görüyorsunuz. Cilt ikide ise sanırım zaten biliyorsun ama geçmişte ben diyor burada Cavendish. Sanırım ki burada geçmişinden bahsediyor Süleyman'a, görmüş olduğunuz gibi. Cilt üçte Prens Cavendish'in Burjuva Krallığı'ndaki ezici popülaritesi nedeniyle evlenmeyi reddeden genç kadınların vakası var. Evet, Cavendish Süpernovalar çıkmadan önce gerçekten ünlü bir korsandı. Hatta süpernovalara kin gütmesinin sebebi de popülerliğinin azalması. Ama kendi ülkesinde hala çok popüler ve görüyorsunuz bütün kadınlar kendisiyle evlenmek istiyor. Cilt dört çok popüler olduğu için ülkesinden kaçan Cavendish sadece yetmiş dört aslı ile birlikte denize açılıyor. Görmüş olduğunuz gibi yanında kendi adamları var ve kendi adamlarının oldukça şık ve karizmatik olduğunu söyleyebilirim. Cilt beşte ise dediğim gibi bunlar düşman gemileri değil ve bu nedenle onlara ateş etmeye gerek yok Süleyman. Bu açıklama çok uzun oldu dediğini görüyoruz. Burada Cavendish ile evlenmek isteyen kadınların gemileriyle birlikte denize açıldıklarını görüyoruz. Acaba Cavendish'in de emrinin altında aynı Hancock'un gibi kadınlardan oluşan bir filosu olur mu? Bekleyip göreceğiz. Evet, ikinci kapak hikayemizin konuğu ise Bartolomeo. Cilt birde biz Barto kulübüyüz ve gürültüyü getiriyoruz diyorlar. Bartolomeo ve tayfası bir adaya geldiklerini görüyoruz ve bayağı bir gürültülü bir şekilde bütün ülkenin dikkatini çekmişler. Görüyorsunuz ellerinde sopalar, silahlarla bekleyen insanlar var. Büyük bir ihtimal korsan olduklarını anladıkları için önlem almış gibi duruyorlar. Cilt ikide ilk olarak limandaki en büyük kötülüğü yok edeceğiz. Evet, az önce bahsettiğim gibi güvenlik görevlilerini, hani adayı koruyan kişileri, askerleri yok etmişler. Ortalığı parçalamışlar. Sağ tarafta şatoların yandığını görüyorsunuz, evlerin. Ve beyaz bayrak sallayan, yani teslim olan bir artık kral mı veya bir yönetici mi bilmiyorum, Bartolomeo bütün adayı diz çöktürmüş gibi gözüküyor. Evet, cilt üçte ise hasır şapka çıkartmaları ve Luffy Senpai'nin pin rozetini özel bir fiyata satmak. Evet, Bartolomeo Luffy'nin popülerliğini arttırmaya çalıştığını görüyoruz. Ne kadar Luffy hayranı olduğunu zaten animede görmüştük. Ee, ekstradan bunları yaparak da popülerliği arttırmaya çalışıyor. Elinde bir e, sanıyorum ki ya para var ya da ekstradan ufak elinde tutmuş olduğu Luffy'nin e, suratındaki bir pin var. Onları satmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Arka tarafında da ise yoldaşı Gambia'yı görüyoruz. Cilt dört. Halka yarı fiyatına çıkartmaları ilan ediyorduk. Ama evet, görüyorsunuz bir kadın adanın üzerindeki bayrağı gösteriyor. Adanın kızılsaç korsanlarının koruması altında olduğunu görüyoruz. Cilt beş. Bir Yonko mu? Önemli değil. Bartolomeo ve tayfasının ne kadar korkusuz olduğunu burada görebiliriz. Luffy için her şeyi yapacak cesaretleri var. Evet, üçüncü Kapak hikayelerindeki konuğumuz Sayı. Cilt birde ise Happa donanmasından Don Sayı eve dönüyor. Cilt iki nişanlısı Uholisa. Hey, düğün töreni için tarihe karar verdim. Sayı, sana söylemem gereken önemli bir şey var. Sayı'nın nişan atmak istediğini ve Baby Five ile evleneceğinden büyük bir ihtimal bahsedecek burada. Cilt üç nişanın iptali ve bedelin ödenmesi. Eski nişanlısından ayrıldığı için dayak yemesi gayet normal. Uholisa, onun yirmi altıncı kocam olmasına izin vermiştim halbuki diyor. Yani gerçekten oha, yirmi beş tane koca eskitmiş, bir de Sayı'nın başına kalkmış. Sayı'nın son kapak hikayesindeyiz. Cilt beşteyiz. Sai ve Baby Five'ın düğünü. Mutluluklar diliyoruz kendisine. Evet, Ideo'nun birinci ciltteki hikayesine bakalım. Olympus'tan aldığı gemiyle denize yelken açtılar ama diyor, evet, karşı tarafta iki geminin birbiriyle savaştığını görüyoruz. Cilt ikiye geçelim. İkinizi kavga ederken gördüğümüz için ikiniz de cezalısınız diyor. <laughs> Cilt üçteyiz. Sonunda onları yakaladık ama görünüşe göre uzun kol ve uzun bacak kabilesi arasındaki bin yıllık anlaşmazlığın bir parçasıymış bu savaş. Evet, dördüncü hikayemizdeyiz. Dördüncü hikayemiz ise gemiyi ıssız bir adaya demirleyelim ve yok edilmiş tüm parçalardan bir gemi yapalım. İdeo ve tayfasının bir gemi yapmaya çalıştığını görüyoruz. Evet, beşinci hikayemize geçelim şimdi. Cilt beşte birbirinizle uzlaşıp uzlaşmadığınızı umursamıyoruz diyorlar. Ve altıncı ciltte ise İdeo korsanları olarak ekibimizi kurduk. Sonunda İdeo ekibini resmi olarak kurmuş oluyoruz. Resimde de görmüş olduğunuz gibi bayağı bir hazineleri de var. Bayağı doldurmuşlar, üstlerinde oturuyorlar görmüş olduğunuz gibi. Evet, diğer kapı hikayemizin baş kahramanı ise Leo. Leo'nun cilt birinde ise biz korsan olduk dediğini görüyoruz. Cilt ikide ise çocuklar kasabadaki her binayı yeniden inşa edeceğiz. Yıkılan ülkeyi tekrar yeniliyorlar. Dressrosa'nın gerçekten yenilenmeye ihtiyacı var. Doflamingo ülkenin ağzına sıçmıştı, hatırlıyorsunuz. Bu da normal bir durum. Cilt üçte ise Dressrosa halkından bir hediye, görmüş olduğunuz gibi gemi hediye etmişler. Çok da güzel ve tatlı bir gemi. Cilt dörtte ise yeni korsan gemimiz Usolant'ı kontrol ediyoruz isimli bir kapak görseli. Gemi ufak ve gayet güzel görünüyor. Animede renkli halini görmek isterim açıkçası. Ve son hikayemiz Leon'u için. Reverie için eskortluk görevi verilmiş kendilerine. Hatırlıyorsunuz, Reverie'ye gitmişti Rebecca ve babası. Orada da zaten sağ salim gittiğini görüyoruz. Yani Leo'lar Tottanta korsanları görevini başarıyla tamamlamış gibi duruyor. Evet, altıncı kapak hikayemiz Hayruddin'den olacak ve Hayruddin'in de hikayelerine başlayalım. Cilt bir, Buggy korsanlarından ayrılıyorlar. Evet, cilt ikide Buggy'nin kaçaklar listesinde olan yeni dev savaşçıları korsanı kaptanı Hayruddin var. Cilt üçte ise geminin marangozu Stansen var. Cilt dörtte ise gezgin Roat var. Cilt beşte aşçı Goldberg var. Cilt altıda ise Doktor Gert var. Gert de gerçekten tatlı ve güzel bir hanımefendiymiş. Evet, son hikayemizde ise Orlumbus var. Orlumbus'un biraz fazla hikayesi var. dokuz kapak hikayesine konuk olmuş kendisi ve onları da hızlı bir şekilde gözden geçirelim. Evet, cilt bir. Büyük Yonta Maria filosu denize açılıyor. Gerçekten çok ihtişamlı bir görüntüye sahip büyük savaşta bu gemileri yan yana görmek beni gerçekten çok mutlu edecek. Cilt ikide Standik Krallığından ayrıldığını söylüyor kralına ve kral çok sinirlenmiş bir şekilde elindeki kağıdı da fırlatıyor galiba. Ve cilt üçe geçelim. Orlumbus pijamalarını katlıyor. Başlıklı bir kapak ve ayrılık için hazırlık yaptığını görüyorsunuz. Kendisinin pijamalarını falan her şeyini hazırlamış. Artık krallıktan ayrılacak. Cilt dört saat on. Gemilerde temizlik kontrolü. Titiz Orlumbus. Cilt beşteyiz. elli altı gemilik filo gemilerini çalarak kaçıyor. Her şey için teşekkürler. Cilt altı saat üç. Korsanlar için plan hazırlık yapmaları gerekiyormuş ve plan yaptığını da görüyoruz. Cilt yedide ise saat dört ilk korsanlık seferi saldırıya başlayın emrini veriyor Orlumbus ve toplarla ateş ettiklerini görüyoruz. Karşıdaki bir adamı ülkemi tam bilmiyorum artık. Cilt sekizde ise saat dört buçuk son derece fakir oldukları için onlara malzemelerimizi verdik. Saat on yedi minnettar bir veda ve ilk korsan seferi başarısız. Filomuzun kapak hikayelerini böylece bitirmiş olduk. Şimdi S B S'lerde açıklanmış bilgilere geçelim arkadaşlar. beş bin altı yüz kırk kişilik filo üyesi Luffy'nin Gomu Gomu no Mi'sine beş artı altı eşittir Gomu artı Mu ya bir atıfmış. Tümen komutanlarının en sevdiği ve en sevmediği yiyeceklere de değinelim kısaca. Cavendish gülleri sever ve ramenden nefret ediyormuş. Bartolomeo ucuz tatlıları sever ve sebzelerden nefret ediyormuş. Sayı karısının bentosunu seviyormuş ve yengeçlerden nefret ediyormuş. İdeo döneri seviyormuş, domuz etinden nefret ediyormuş. Leo balkabağını severken baharatlı olan her şeyden nefret ediyormuş. Hayruddin köfte severken Semlan'dan nefret ediyormuş. Oğlumuz ise haşlanmış yumurtayı severken zamansız yemek pişirmekten nefret ediyormuş. Evet, Büyük Hasır Şapka filosu hakkında bilgiler bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gerçekten saatlerim alan bir video, video olduğunu söylemek istiyorum. Emeğimin karşılığı olarak abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ediyorum. bin abone olduk ve artık hedefimiz beş bin abone diyelim. Evet, Discord adresimizi de hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Artık veda etme zamanı geldi ve bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.